Herkese merhabalar arkadaşlar. Yako Tiny House'tayız. Bu mini evlere özel biz de mini Monopoly oynayacağız bugün. Ama Ayşegül'e sormayı tercih ediyorum. Ayşegül, ne yapıyorsun?
Monopoly oynayacağız.
Hadi bakalım, bugün Merviş anlatacak oyunu.
Evet. Ben bir karıştırayım istersen. Monopoly Deal kart oyunu olanını oynayacağız. Kart Monopoly oynayacağız. Önce bir karıştıralım.
Seyahatler için de gayet ideal ve gayet eğlenceli bir oyun.
Aynen. Portatif. Şimdi karıştırdık. Oyun oynarken anlatmayı daha doğru buluyorum. Daha kolay anlatabiliyorum. Yaşarken öğrenelim. Şimdi ben dağıtayım mı? İlk etapta kartlarımın hepsini karıştırdım. Ayşegül'e beş tane, kendime beş tane kart alıyorum. Ve diğerlerini şöyle ortaya koyuyorum. Şimdi Ayşegül'de gördüğünüz gibi eğer olur da şöyle tapu kartları çıkarsa onları önüne açıyor. Eğer para kartı da çıksaydı Ayşegül'ün şansına hepsi tapu kartı gelmiş, tapu serisi gelmiş.
Oyunun başta amacını da söyleyelim. Amaç üç set e, tapu kartı yapmak.
Aynen.
üç set yapan kazanır.
Evet.
Şimdi benim de şansıma dört tanesi tapu, bir tanesi para geldi. Şimdi şöyle bu para, bunlar da tapu kartlarım.
Parayı bir kaldırarak gösterir misin? Parladı şeyde. Tamam.
Şimdi en küçük olan oyuna başlıyor. Ayşegül oyuna başlayacak.
Oo, para.
Tek seferde baş, her başlangıçta, her çekişte iki kart çekiyoruz. Daha sonra hamle kartları oluyor. Şimdi Ayşegül iki tane çekti. İkisi de para. Parayı da koydu önüne. Ee, ama şöyle bir şey vardı. Eğer elimizde hiç kart yoksa beş tane çekebiliyorduk.
Ha.
Üç tane daha çekebilirsin. Biz hepsini ortaya koyduğumuz için elinde hiç kart kalmadı. Benim de kalmadı. Ee, normalde her seferinde her oyunda iki kart seçiliyor. Fakat elinde hiç kalmadığı için beş kart seçme hakkı var.
Elinizde hiç kart yoksa iki tane seçiyorsunuz. Elinizde kart varsa iki tane seçiyorsunuz. Elinizde hiç kart yoksa beş tane seçiyorsunuz. Maksimum kaç tane olabiliyordu?
Elimde eğer yedi karttan fazla varsa fazlalıkları ortaya atmam gerekiyor. Şimdi Ayşegül hamlesini kullanacak sanırım.
Şimdi yeni bir şey var. Bunu ben unutmuştum.
Kullanacak mısın?
Bunu alınca bu ikisini alabiliyor muyum? Tekini mi alabiliyorum?
Bakalım. Elinde
Üzerinde yazıyordur.
Tekini alabiliyor muyum?
hamle kartı var.
Hamle kartını okuyalım.
Şöyle göstereyim.
Dur, odaklayamadı ona. Heh. Tapu devri.
Tapu devri diyor. İstediğin bir oyuncudan bir tapu senedi kartına el koy diyor. Tam setin bir parçası olamaz ama diyor. Bunu kullanıyorsan benim bir tanesini alabilirsin şimdi.
Ben şunu aldım. Şunu alayım.
Tamam. Tabii jokeri aldı. Çünkü şöyle
Tapuların da joker olanları var.
isterseniz mor renge, isterseniz turuncu renge kullanabiliyorsunuz.
Şimdi rengi.
Aynen.
Ay ben onu aldım.
Şimdi Ayşegül bunu aldı. Koydu onu da. Benim de elimde, Ayşegül'ün de hamlesi kalmadı. Benim de elimde kart olmadığı için
Şimdi bunu üzerlerinde de yazıyor. Şurada bir tam setin oluşması üç adetten oluşuyor. Bu sarılar için. Ee, başka var mı? Elektrik idaresi tarzı bu açık yeşil olanları iki tane olduğu zaman bir e, tam seti yaratmış oluyor.
set olabilecek. Amacımız üç tam set oluşursa elimizde kazanıyoruz.
Süper.
Şimdi benim de elimde hiç olmadığı için beş tane seçiyorum.
Ayşegül, şimdi senin elinde var mı hiç?
dört, beş yok.
Sıra ona gelince, Ayşegül'e gelince Ayşegül de beş tane çekecek.
Şimdi bana şöyle iki tane çıktı. Bakın bu dört olduğu için bir seti yaptım ben.
Bir setini yaptım.
Bir set hazır. Şimdi
Orası güneşten parladığı için çok gözükmüyor ama umarım anlaşılıyordur.
tapu devri bana da çıktı. Ben de ne yapıyorum? Geri kullanıyorum. Kendi kartımı geri aldım. Elimde iki tane kart kaldı.
Morlar için üç tane mi gerekiyor?
Evet. Sıra Ayşegül'de. Elinde hiç olmadığı için beş tane seçmesi gerekiyor.
Wow.
Eğer tapu senedi çıkarsa ve sarıları bir set yaptı.
Set.
Wow, morlardan iki tane hazır gelmiş.
Ee,
Moru kaptırmasaydı o da bir set olacaktı.
Aynen, aynen. Şimdi hamlen var mı? Kullanacak mısın?
yok.
Ne var elinde?
Reddet.
Wow, çok güzel bir hamle kartı var aslında Ayşegül'de.
Gösterelim onu da.
Reddet. Olur da ben ondan bir şey tapu devri istersem ya da haciz falan yapmaya çalışırsam Ayşegül reddedebilecek. Şimdi elimde kart olduğu için iki tane seçebiliyorum. Seçtim. Bir tanesi tapu senedi. Bir tanesi de joker. E, bu joker istediğin renge kullanılan çok güzel bir joker. Ve ben buna kullandım. İki set olmuş oldu. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum.
Setlerini bir görelim.
Bu arada elimdeki kartları istersem hamle kartı olarak, istersem de para kasama koyarak sadece para olarak kullanabilirim bundan sonra. Şu elimdeki hamleyi kullanmak istiyorum.
O ne diyor?
Hamlem, ah tam kira isteyecektim ki Ayşegül reddet dedi.
Evet, bir de kiraları var onların üzerinde.
Ay,
Kiraya göre para isteniyor. Daha hiç olmadı ama.
yapamadık. Şimdi sıra Ayşegül'de.
Şimdi kart çekerek devam edelim.
Hiç kartın olmadığı için beş tane seçebilirsin.
Ha, bir şey bir şey atabilirim.
Güzel.
Aa, ee, nereye koysam?
O yeni bir kart geldi.
Ee, bir şey atabilirim. Tekrar çek.
Tekrar çek hamlesi var.
Elinde kart olduğu için iki tane çekiyor.
Tekrar çek.
İki tane daha çekiyor. Maksimum iki kere hamle yapabiliyorlar.
Tamam.
Üç kere mi?
Üç kere. Maksimum üç kere.
Öyle miydi? Pardon. Yine mi tekrar çek vardı?
Yine tekrar çek çıktı.
Yok, çıkmadı.
Az önceki tekrar çekti.
Hmm.
Tamam.
Hı.
Eli bir sürü kart doldu.
Şimdi bir şey atabilirim.
Tamam. Hayır, artık bir şey atamazsın.
Üç tane kullandım.
Çünkü hamlelerini kullandın. Sıra bende. Bakalım kaç kartın var elinde?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam.
Eğer yediden fazla olsaydı ortaya attıracaktım. Benim elimde hiç kart olmadığı için beş tane seçiyorum. Seçtim. Bunlar para. Paraya koyuyorum. Bunlar... Hmm, bunu da paraya koyuyorum ve hamle olarak kira seçeneğini kullanıyorum. Kira kartını kullanıyorum. Burada da diyor ki ister siyah olandan ister yeşil renkten seçtiğin bir arkadaşından kira al diyor. Aa, pardon, tüm oyunculardan kira al diyor. Tabii biz iki kişi olduğumuz için. Ayşegül,
Reddet.
Ayşegül hemen reddetti.
Ayşegül'ün bir reddet kartı var. Sıra sende, iki tane seçebilir, çekebilirsin.
Ee, doğum günü.
Önce iki tane seç.
Niye doğum günü?
Tamam. Doğum günü.
İki mi?
Ayşegül doğum günü kartını kullandı ama aslında gerçekte bugün Merviş'in doğum günü.
<laughs>
Merviş'in doğum gününü de kutlayalım. Anneye bir öpücük yolla. Ben de buradan öpücük yolluyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Doğum günü kartı olduğu için her oyuncudan iki mono para al diyor ve iki paramı veriyorum.
Ee, bir şey yapacağım. Beş mi şimdi?
beş M.
Hmm.
Ayşegül <laughs> paraları bitiriyor.
Cepte ne varsa <laughs> aldı Ayşegül.
Onu da kullanıyor.
Ee,
Son hakkında kullanabilirsin. Son hamlen. Tek aynı seferde üç hamle yapabiliyor. Elindeki kartlara bağlı.
ben tekrar çıkartacağım.
Tekrar çek. Tamam.
Artık hamlen kalmadı.
Sıra bende.
Ee, şimdi bunları ee, şöyle biraz sıkayım.
Artık hamlen kalmadı. He, koyabilirsin. Şuraya koyabilirsin. Tapu senetleri doldu Ayşegül'de.
Gayrimenkuller Ayşegül'de.
Sıra bende. bir, iki, üç, dört, beş. Bana geldi bu. Turuncu. Aa, bitti.
Nasıl yani?
Bir set, iki set, üç set.
Ya.
Onları göstermek için buraya geliyorum.
Kazandım. Şöyle bakalım.
Bu bir set dörtlü.
Dört tane.
Bu jokeri kullanarak ikili olduğu için bu da zaten iki kendisi geldi ve
Zaten iki istiyordu, iki.
Ben de bunlar var. Bir tane tahsilat vardı, bir tane bu vardı. Bir tane bu vardı, bir tane bu vardı ya.
<laughs> Ayşegül aslında çok tapu kazandı ama set oluşturamadığı için kazanamadı bu oyunda.
yapacak bir şey yok. Kazandım. Evet.
Ee, Monopoly oyunu anlaşılmıştır sanırım. Zaten kartların üzerine ne oldukları gayet yazıyor. Ee, oradan ne oynayacağınızı anlaşılabilir. Bazı kurallar var. İşte, e, en fazla üç tane kart kullanabiliyorsunuz. E, elinizde yedi karttan daha fazla olamıyor. E, eğer elinizde hiç kart yoksa beş tane çekiyorsunuz. Elinizde kart varsa iki tane çekiyorsunuz gibi basit kuralları var. Onun dışında oynaması gayet kolay ve zevkli.
Zaten e, kartlarda da yazıyor neler yapılması gerektiği, neler yapılacağı. Ayrıyeten tanıtım kartlarında da yazıyor bunlar.
Kartların üzerinde yazıyor aynen.
Çok zevkli. Böyle bir yere giderken taşıması kolay, çantaya at, orada eğlenceli vakitler.
Aynen, aynen öyle. E, taşı, taşımasının kolay olması gayet e, efektif kılıyor bunu.
Oyunu pratik yapıyor. Ve eğlenceli bir oyun. Daha çok kişiyle oynanırsa çok daha aktif, çok daha zevkli oluyor. Biz yalnız kaldık.
Ben birazcık burada kamerayı, tripodu kuramadığım için <laughs> oyuna katılmadım. Aslında üç kişi yapacaktık. Ee, doğru açıyı bulamadım. Hepimizi gösterecek doğru açıyı bulamadığım için böyle yaptık. Ee, şöyle bir e, etrafı da tekrar göstereyim. Diğer videolarımızda da bunları göstereceğiz. Yako Tiny House'tayız. Bu videomuz bugünlük bu kadar. Başka videolar da çekeceğiz burada. Onları da izleyin. Ayşegül arkadaşlara bir şeyler söyle bence.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.